Duman, bir misafirin var.
Eyvah.
Eyvah ya. Çabuk söyle param nerede Duman?
Paran, e, paran bankada.
Hangi bankada?
Dünya Bankası.
Ne?
Selda ile muhteşem bir dünyayı ele geçirme planı yaptık Safinur. Dünyayı alalım, paranı trink ödeyeceğim.
Sana güven olmaz Duman. O zamanlar da dünyayı ele geçireceğim demiştin. Hani ben Feride her şeyi anlatacağım.
Ay dur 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 bir, bir kere dinle yani. Bizim bu sefer planımız çok sağlam. Ayrıca işin içinde ben varım Safinur.
Varsın ama icraat sıfır. Durmuş burada bizi dinliyorsun.
Yok tamam hemen gideceğim zaten. Şimdi her şeyi halledeceğim. Ee, neleri alacaktım ben? Ee, asker, tank, uçak onları alıp gelirim tamam mı?
Tamam getir. Görürsem inanırım.
İyi tamam, tamam. Duman ben çıkıyorum.
Tamam, hadi çabuk ol. Bak Safinur kanıt görmek istiyor.
Tamam canım merak etme sen. Ben seni Safinur'a mahcup eder miyim hiç? Ay canım Dumancım ya. Ya bu Safinur da ne gıcık ne sinir bir şey. Öyle ters ters konuşmalar, bir havalar. Yok yok ben önce gidip şu Safinur'un ağzının payını bir vereyim. Dumanla nasıl konuşulurmuş öğrensin.
Heh, çıktı artık. Rahat rahat konuşabiliriz. Helal olsun kız, baştan beri çok güzel oynadın şu Safinur rolünü.
Ee, işim bu benim.
Kast ajansını arayıp bana en iyi oyuncunuzu gönderin dediğimde bu kadar iyisini ben bile tahmin etmemiştim ha.
Yani dünyayı ele geçirmene bir katkım olduysa ne mutlu bana.
Olmaz mı? Şu üç yüz kırk milyon Y T L nafaka palavrasıyla kendimi acındırmasam Selda hayatta bana yardım etmezdi. Oysa şimdi bak kardeşini kurtarmak için fellik fellik asker arıyor sokaklarda. <laughs>
Daha değil.
Selda, e, sen çıkmadın mı?
Hayır.
O, konuştuklarımızı duydun mu?
Evet.
E, Japonya ile Çin'in yanında Amerika'yı da vereyim mi?
Ha?
E, Kuzey Güney ikisini birden. He?